Merhaba gençler, konumuz sayma kuralları. Permütasyon, kombinasyon, olasılık konusuna giriş yapıyoruz artık. Şimdi sayma kuralları iki türlü oluyor gençler. Bir toplama yoluyla saymak, bir de çarpma yoluyla sayma. Şimdi burada iki tane olayımız olsun. Bu olay sayısı tabii 2 olur, 3 olur, 4 olur, çok önemli değil. İki olayımız olsun. Olaylardan birisi A farklı şekilde, diğeri B farklı şekilde gerçekleşsin gençler. Size soruda biri veya diğeri, bakın birinci olay veya biri ya da ikinci olay kaç farklı şekilde gerçekleşir ya da kaç farklı şekilde seçilebilir derse arada veya bağlacı olacak. O zaman bunun A farklı durumu, bunun B farklı durumu vardı. A artı B farklı şekilde gerçekleşir ya da seçilebilir deriz. Bakın burada bunun seçimi bunu etkilemiyor. Etkilemediği için toplama yoluyla sayma dedik gençler. Sonra örneğimize gelelim. 7 farklı kalem ve 5 farklı silgi arasından bir kalem veya bir silgi kaç farklı şekilde seçilir demiş gençler. 7 farklı kalemden bir tanesini 7 farklı şekilde, 5 farklı silgiden bir tanesini 5 farklı şekilde seçeriz. Arada veya olduğu için, yani bunun seçimi bunu etkilemediği için o zaman ne diyeceğiz? Toplayacağız ve cevabımız 12 çıkmış olacak. Çarpma yoluyla saymada da genelde de karşınıza çarpma yoluyla sayma çıkacak gençler. Yine iki olayımız olsun. Olaylardan bir tanesi A farklı şekilde, diğeri B farklı şekilde gerçekleşsin. Burada size bir ve diğeri arada V bağlacını koyarak bir ve diğeri kaç farklı şekilde gerçekleşebilir ya da kaç farklı şekilde seçilebilir derse o zaman A çarpı B farklı şekilde seçilebilir ya da gerçekleşebilir deriz. Şimdi gençler bu da aslında bunun seçimi bunu etkiliyor. Ondan kaynaklı çarpıyoruz. Hemen örneğimizde biraz daha açıklayacağız bunu. 6 farklı gömlek, 4 farklı kravat arasından bir gömlek ve bir kravat kaç farklı şekilde seçilir demiş. 6 farklı gömlekten birini 6 farklı şekilde, 4 farklı kravattan birini 4 farklı şekilde seçeriz. V bağlacı olduğu için arada ne yapacağız? Çarpacağız 24. Niye öyle oluyor? Şimdi nedenine gelelim. Şimdi birinci gömlek için gençler bizim 4 farklı kravatımız var. İkinci gömlek için 4 farklı kravat, üçüncü gömlek için 4 farklı kravat, dördüncü gömlek için 4, beşinci gömlek için 4, altıncı gömlek için 4 farklı kravatımız var bizim. Ve bu seçimlerin hepsini toplarsak ne olur? Cevabımız 24 olmuş olur. Yani gömleğin seçimi kravatın seçimini etkiledi mi? Evet, etkiledi. Olayların seçimleri birbirini etkiliyorsa çarpma yoluyla sayma, etkilemiyorsa arada veya bağlacı varsa toplama yoluyla sayma diyeceğiz sevgili gençler ve genelde karşınıza dediğim gibi çarpma yoluyla sayma çıkacak. Hemen devam edelim.
Şimdi yeni örneğimizde A, B, C şehirlerimiz var. Bakın A'dan B'ye 3 yol, B'den C'ye 4 yolumuz var gençler. Sorumuzu okuyoruz. A şehrinden C şehrine gitmek isteyen bir kişi B'den geçmek şartıyla gittiği yolu dönerken kullanmamak şartıyla kaç farklı yoldan gidip dönebilir diyor. Şimdi önce bir A'dan C'ye götürelim. A'dan B'ye giderken kaç yolumuz var gençler? 3 yolumuz. B'den C'ye giderken kaç yolumuz var? 4 yolumuz var. Şimdi A'dan B'ye giderken 3 farklı yoldan birini seçebiliriz. B'den C'ye giderken 4 farklı yoldan birini seçebiliriz. Şimdi gelelim şu koşulumuza. Dönerken gittiği yolu dönerken kullanmayacak. O yüzden mesela BC arasında şu yolu, AB arasında da şu yolu kullanmış olsun. A'dan C'ye giderken. Dönüşte o zaman burada kullanabileceği 3 farklı yoldan bir tanesi var. Burada kullanabileceği 2 farklı yoldan bir tanesi var. Buradan da sonucumuz 3 kere 4 12, 36, 72 çıkar sevgili gençler. Şimdi sıradaki örneğimiz kalıp sorudur. Hemen hemen her kaynakta var bu kalıptan sorular. Şimdi bir A kümemiz var. A kümemiz 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 rakamlarından oluşan kümesinin elemanları kullanılarak diyor. Kaç farklı 3 basamaklı sayı yazılır? 3 basamaklı dediği için 3 tane çizgimizi çekiyoruz sevgili gençler. Şimdi 3 tane çizgimizi çektiğimizde yüzler basamağına bakıyorum, kümenin elemanları içinde ne var? 0 var. O yüzden diyeceğim ki yüzler basamağına 0 gelemeyecek. Geriye kalan 6 elemandan bir tanesini buraya koyabilirim. Şimdi geldik buraya. Bize rakamları farklı dememiş burada. O yüzden 7 tane rakamdan birini, 7 tane rakamdan birini koyarım ve bunları çarparım. 6 çarpı 7 çarpı 7 olur. Bu da 49 çarpı 6'dan 294 olur sevgili gençler. Şimdi aynı sorunun B şıkkına bakalım. B şıkkı diyor ki rakamları farklı 3 basamaklı kaç farklı sayı yazılır diyor. Yine 3 tane çizgimi çekiyorum. Yüzler basamağına 0 gelemeyecek yine. 6 taneden bir tanesini koydum. Gelelim şimdi mesela yüzler basamağına 5'i koymuş olalım. Onlar basamağında ben artık 0'ı kullanabileceğim. 0, 1, 2, 3, 4 ve 6'yı kullanabileceğim. Yine 6 tane rakamım var kullanabileceğim. Mesela burada da atıyorum 0'ı kullanmış olursak buraya da 5 tane rakamdan birini yazarım. Burada da 6 çarpı 6 çarpı 5'ten sonucumuz ne çıkar? 180 çıkar. Devam edelim. Aynı sorunun burada nesi var? C şıkkı var. A kümesini tekrardan yazıyorum buraya. 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 elemanlarından oluşan. Soru bize diyor ki rakamları farklı. Bakın koşullardan bir tanesi burada. 3 basamaklı 5 ile tam bölünebilen kaç farklı sayı yazılır demiş. Hem rakamları farklı olacak hem 5 ile tam bölünebilecek.
5 ile bölünebilme kuralı neydi sevgili gençler? 0, birler basamağı 0 veya 5 olacaktı. Şimdi o zaman iki farklı durumda inceleyelim bunu. Yani 3 tane çizgiyi buraya çekiyorum, buraya da çekiyorum. Burada birler basamağı 0 olsun, burada birler basamağı 5 olsun diyorum gençler. Şimdi birler basamağı 0 iken ben 0'ı kullandım. Buraya bir tane yazdım. Yüzler basamağına yazabileceğim 6 tane rakamdan bir tanesini yazarım. Buraya da 5 tane rakamdan bir tanesini yazarım. Hepsini çarptığımızda birler basamağı 0 olan rakamları farklı 30 tane 3 basamaklı sayı yazabildim. Şimdi gelelim birler basamağı 5 olan kaç tane yazabiliyorum? Buraya bir tane 5'imi yazdım. 5'i kullandık, gitti. 5'li işimiz yok artık. Şimdi yüzler basamağına 0 kullanamayacağım gençler. Geriye 1, 2, 3, 4, 5 tane elemandan birisini yazmak kaldı. Atıyorum biz bu yüzler basamağına 6'yı yazmış olalım. Geriye kaç tane kaldı? Yine 0 açabileceğim burada. O yüzden 5 tane kaldı. Ve bunların çarpımından da ne oldu? Sonucumuz 25 geldi. Şimdi toplamda birler basamağı 0 olan 30 tane, birler basamağı 5 olan 25 tane sayımız olduğu için 30 artı 25'ten 55 tane rakamları farklı 5 ile tam bölünebilen 3 basamaklı sayı yazabilmiş olduk sevgili gençler. Şimdi gelelim sıradaki örneğimize. 5 farklı mektup 7 posta kutusuna kaç farklı biçimde atılır diyor. Şimdi 5 tane mektubumuz var değil mi gençler? Şöyle 5 tane mektubumuz. Birinci mektubu 7 posta kutusundan birisine atabilirim. İkinci mektubu 7 posta kutusundan birisine atabilirim. Üçüncü mektup 7 taneden birine. Dördüncü mektup 7 taneden birine. Beşinci mektup yine 7 taneden birine atılabilir. Ve bunların hepsini çarptığımızda ne olur? 755 tane farklı durumda bunları posta kutusuna atabilmiş olurum. Şimdi sıradaki örneğimize bakalım gençler. Örneğimiz şu. Bu soru aynı zamanda geçmiş yıllarda üniversite sınavına çıkan sorulara benzer bir soru. Çıkmış bir soru yani. 25 küçük kareden oluşan şeklin her satır ve her sütununda yalnız bir kare boyanarak desenler oluşturulacaktır. En çok kaç farklı desen oluşturulur? Bakın yani soru şunu diyor ki mesela birinci satıra geldim. Birinci satır ve birinci sütunda şunu karaladım. İkinci kısma geldiğimde, ikinci satıra geldiğimde bununla işim yok benim. Buradaki 4 taneden bir tanesini karalayabilirim. Yani birinci satır için 5 farklı durumdan bir tanesi var. İkinci satır için bunu eledim. Bununla işim yok. 4 farklı durumdan bir tanesi var. Mesela ikinci satırda bunu karalamış olalım. Üçüncü satır için bakın 3 farklı durumdan bir tanesi. Dördüncü satır için mesela burada bunu karalarsak 2 farklı durum. Buradan da bir farklı durum gelecek. Ve burada seçtiğim desen, mesela birinci satırda seçtiğim desenle bunun arasında bir bağlantı var mı? Evet var. O yüzden burada ne var? Çarpma yoluyla sayma var. O yüzden 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 deriz. Aslında bu da nedir? 5 faktöriyeldir. Bunun da cevabı ne olur? 120 olur sevgili gençler.
Sıradaki örneğimiz kalıp bir soru gençler. Hemen bakalım. 15 soruluk bir sınavın her sorusu için 5 seçenek vardır. Yani bu 5 seçenek aslında mesela bizim standart çözdüğümüz testlerde A, B, C, D, E seçenekleri gibi. Ardışık iki sorunun cevabı aynı olmayacağına göre cevap anahtarı kaç farklı şekilde oluşturulur diyor. Şimdi gelelim olaya. Şimdi 5 farklı seçeneğimiz var. Birinci soru için buraya da yazıyorum seçenekleri A, B, C, D, E diye. Birinci soru için 5 şıktan bir tanesini kullanabilirim ben. 5 farklı durumumuz var. Mesela birinci soruda ben A'yı kullanmış olayım gençler. İkinci soru için kaç durumum kaldı? 4 farklı durumum kaldı. Mesela burada da E'yi kullanmış olayım. Bakın üçüncü soruya geldiğimizde ardışık iki tanesinin sadece cevabı aynı olmayacak. Ondan kaynaklı ben üçüncü soruda A'yı kullanabileceğim. Mesela A, E, üçüncü soru A olabilecek gençler. Ondan kaynaklı ne diyeceğiz? Üçüncü soru için 4 farklı durumdan bir tanesi var. Mesela D olmuş olsun burada. Ne oldu? A, E, D diyelim. D'yi kullandık. Bir sonraki soru için yine 4 farklı durum var. Sonraki için yine 4 farklı durum var. Toplamda şurada kaç tane sorumuz var? 14 tane sorumuz var. Yani 5 çarpı 4 üzeri 14 farklı şekilde biz bu cevap anahtarını oluşturabiliriz sevgili gençler. Evet gençler, sıradaki sorumuza bakalım. Bir okuldaki öğrenci numaraları 3 basamaklı, rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı, bakın koşullarımız var. Doğal sayılardan oluşmakta ve her öğrenci istediği numarayı seçebilmektedir. Her öğrencinin numarası farklı olduğuna göre bu okula kayıt olan 10. öğrenci kaç farklı seçim yapabilir? Önce gençler biz burada bu okuldaki öğrenci numaraları toplam kaç tane olabilir onu bulalım. Şimdi bizim numaraları oluşturacağımız kümemiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sıfır almadım, sıfırdan farklı olacak çünkü rakamları. Şimdi 3 basamaklı diyordu. 3 tane çizgimizi çektik. Buraya 9 taneden 0 olmadığı için herhangi bir koşulum yok burada. 9 taneden birisini yazdım. Atıyorum 9'u yazmış olalım. Rakamları farklı dediği için onlar basamağına 8 taneden bir tanesini, buraya da 7 taneden bir tanesini yazacağız. Ve bunları çarpacağız. 9, 8, 7'yi çarpacağız. 9 kere 8 72, 72 çarpı 7 de gençler 504 yapıyor. Şimdi gelelim. Bu standart kısmı bulduk. Toplamda 504 tane numara vermiş. 10. öğrenciyi soruyor bize. Demek ki 9 öğrenci numarayı seçmiş. O zaman bundan 9 tane numara ne oldu? Eksildi. 504'ten 9 çıkartırsak 495 farklı seçim yapabilir 10. öğrencimiz sevgili gençler.
Evet gençler, sıradaki sorumuz. Fırat kelimesindeki harfler kullanılarak yazılan anlamlı veya anlamsız bütün kelimeler alfabetik sıraya göre diziliyor. Buna göre baştan 73. kelime hangisidir demiş bize. Şimdi alfabetik sıraya göre dizeceksek biz bu yazılan kelimeleri, o zaman önce bir A ile başlayan kelimeleri yazalım. A ile başlayan kelimeler. Toplamda Fırat'ta 5 tane harf olduğu için A'nın yanına ne ekleyeceğim ben? 4 tane daha harf ekleyeceğim. Sonra sıraya göre gidiyorum. F ile başlayan kelimeler, I ile başlayan kelimeler, işte R ile başlayan kelimeler, T ile başlayan kelimeler. Şimdi gençler, A ile başlayan kelimelerde A'yı kullandım. Şimdi kelimemiz neydi? Fırat'tı. A'yı kullandığım için geriye 4 tane kaldı. 4 taneden bir tanesini buraya, 3 taneden bir tanesini buraya, 2 taneden bir tanesini buraya, bir taneden bir tanesini de son kısma yazacağız. Yani A ile başlayan bunları çarptığımız zaman 24 tane kelimemiz varmış. F ile başlayan aynı şekilde 4, 3, 2, 1 yazarsak 24. I ile başlayan aynı şekilde 4, 3, 2, 1 yazarsak 24. Burada keseceğim olayı. Çünkü şu anda kaç tane kelime yazdım? 72 tane kelime yazdım. Demek ki gençler 73. kelimem R ile başlayan ilk kelime olacak, öyle değil mi? R'den sonrakileri nasıl dizeceğiz peki? Alfabetik sıraya göre dizeceğiz. R'yi koydum. Sonra yanına A'yı koyacağım. Sonra yanına F'yi koyacağım. Sonra I'yi koyacağım. Sonra ne gelecek? T gelecek ve kelimemiz bu olacak sevgili gençler. Evet gençler, konumuz permütasyon. Permütasyon dediğimiz olay aslında sıralama olayıdır. Sıralama sorularında permütasyon kullanılır. Seçme sorularında da kombinasyon kullanılır. Şimdi kombinasyon konusuna geleceğiz zaten. Şimdi permütasyonun standart kaynaklardaki tanımı şudur gençler. N büyük eşittir R olmak üzere n elemanlı sonlu bir kümenin, sonlu bir A kümesinin her sıralı R'lisine A'nın R'li permütasyonu denir. Aslında buradaki mantığımız şu gençler. N elemanlı bir kümeden R elemanlı alt kümeleri seçiyoruz. Ve bu alt kümelerin farklı sıralanışlarının da tamamı bize N'in R'li permütasyonunu vermiş oluyor. N'in R'li permütasyonunu şu şekilde gösteriyoruz. Ve formülümüz de şu: n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir. Atıyorum permütasyon 5'in ikilisi dediğimizde 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2 faktöriyel, yani 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çıkar. Buradan da tabii faktöriyel işlemi yaparsak 5 faktöriyeli biz 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel diye açabiliriz. Aşağısı 3 faktöriyeldi. Bunlar sadeleşti. Ne kaldı? 5 kere 4'ten 20 kalmış oldu elimizde. Tabii biraz da pratik olacağız gençler burada permütasyonda. Pratiğimiz de şu. Mesela permütasyon 5'in ikilisini bir de pratik yoldan hesaplayalım. 5'in ikilisi. 5'i diğer azalta azalta 2 kere açacağız ve bunları çarpacağız. 5 çarpı 4. Ne etti? 20. Mesela permütasyon 6'nın üçlüsü.
6'yı 3 kere açacağız. 6 çarpı 5 çarpı 4 ne yapar? 120 yapar sevgili gençler. Mesela permütasyon 8'in ikilisi. 8'i 2 kere açıyoruz. 8 çarpı 7'den 56 yapıyor. Bu şekilde pratiğini kullanırsak çok daha rahat ederiz. Şimdi standart direkt permütasyon formülünü uygulayacağımız bir sorumuz var. Diyor ki n'in ikili permütasyonu eşittir 7 tane n-1'in birli permütasyonu diyor. Hemen yapalım. Pratik yoldan açacağız bunu. N'in ikili permütasyonu n çarpı n-1. Bakın 2 kere açtım. Eşittir 7 çarpı n-1 bir kere açıyorum. Yani n-1 olduğu gibi yazmak demek bu. Şimdi burada n-1'leri sadeleştirirsek n'imiz ne çıkar sevgili gençler? 7 çıkar. Devam edelim. Sıradaki örneğimizde bir A kümemiz var. Kümesin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde 2 bulunur, 5 bulunmaz diyor. Bu soru çok fazla karşınıza çıkacak bir soru kalıbı değil gençler. Ama yine de bilin. Şimdi 2 bulunacak, sıkıntımız yok ama 5 bulunmayacak. O yüzden 5'i ben direkt eliyorum. 5'i istemiyoruz çünkü. Şimdi ne kaldı elimizde bizim? 1, 2, 3, 4, 6 yani 5 eleman kaldı. Bu 5 tane elemanın bütün üçlü permütasyonlarını yazıyorum. 5'in üçlü permütasyonu. Bundan 2'nin olmadıklarını çıkartacağım. Yani 2'yi de aslında elemiş oluyorum burada. Permütasyon kalan 4 taneden 3 tane yapıyoruz. Şimdi 5'in üçlüsü dediğimiz 5 çarpı 4 çarpı 3 eksi 4'ün üçlüsü dediğimiz 4 çarpı 3 çarpı 2. Şimdi 5 kere 4 20. Bu ne yaptı? 60. Eksi 24'ten sonucumuz ne çıkar? 36 çıkar sevgili gençler. Şimdi devam edelim permütasyon konumuza. Bir tane notumuz var burada. En farklı eleman yatay bir sıra boyunca n faktöriyel değişik şekilde sıralanır. Mesela gençler 6 kişi yatay bir sıra boyunca 6 faktöriyel kadar, 10 kişi yatay bir sıra boyunca 10 faktöriyel kadar farklı şekilde sıralanabilir diyeceğiz. Tabi farklı koşullar olacak mı sorularda? Muhakkak olacak. Onlara da geleceğiz sevgili gençler. Şimdi gelelim sıradaki örneğimize. 3 doktor 2 hemşire yatay bir sıra boyunca kaç farklı biçimde oturabilir? Şimdi gençler bu soruyu iki türlü çözelim. Bir istediği gibi çözüyorum. Dümdüz. 3 doktor 2 hemşire yatay bir sıra boyunca sıralansın. Kaç kişi var burada? 5 kişi var. 5 kişiyi sırala diyor. Ne olacak? 5 faktöriyel kadar farklı şekilde oturabilecekler. O da 120 yapıyor. Bir de desin ki bize. Hani bu da farklı bir soru kalıbı aslında. Doktorlar ve hemşireler kendi arasında kaç farklı biçimde oturabilir? Doktor ve hemşire kendi arasında.
Kendi arasında olursa nasıl olacak bu? Şimdi 3 tane doktorumuz var. Doktor, doktor, doktor. 2 tane hemşiremiz var. Öyle değil mi? Şimdi doktorlar kendi arasında, hemşireler kendi arasında sıralanacaksa ya da doktorlar bir arada, hemşireler bir arada oturma şartı derse o zaman bu doktorları ben bir kişi olarak, hemşireleri de bir kişi olarak alacağım. Bir kişi buradan, bir kişi buradan, iki kişi sıralanıyor. O yüzden 2 faktöriyel dedim. Çarpı bitmedi olayımız daha. Doktorlar kendi arasında 3 tane doktor olduğu için 3 faktöriyel kadar sıralanır. Hemşireler kendi arasında 2 hemşire olduğu için 2 faktöriyel kadar sıralanır. Buradan da sonucumuz ne çıkar? 2 faktöriyel 2'dir, 3 faktöriyel 6'dır. Bu da 2, 24 çıkar sonucumuz. Şimdi sıradaki örneğimize bakacak olursak. Şimdi burada da aynı koşullar arasında. Şule ile Berna'nın da aralarında bulunduğu 8 kişi. Sorumuzun A kısmı Şule ile Berna yan yana gelmek şartıyla. Diyor ki Şule ile Berna yan yana olsun. Diğer kaldı 6 kişimiz. 4, 5, 6 kişiyi yazdık böyle. <clears throat> Şimdi bunlar yan yana olacaksa biz ne yapacağız burada? Şule ile Berna'yı bir kişi olarak sayacağız. Bir kişi olarak bunları saydık. 6 kişi de burada. Toplamda 7 kişi sıralanıyor. 7 faktöriyel. Çarpı Şule ile Berna kendi arasında yer değiştirebilir. Ona dikkat edeceğiz. 2 faktöriyel de oradan geliyor. Sonucumuz da 2 tane 7 faktöriyel olmuş oluyor. Devam edelim. Aynı sorunun B şıkkına bakacağız. Şule ile Berna yan yana gelmemek şartıyla kaç farklı biçimde oturabilirler diyor. Şimdi yan yana gelmemek varsa, olumsuzluklar varsa gençler şunu yapacağız burada biz. Tüm durumdan bunların yan yana gelme durumlarını çıkartacağız. O zaman yan yana gelmemiş olacak bunlar. Şimdi tüm durumumuz ne? 8 kişiydi bunlar. O yüzden 8 faktöriyel kadar sıralanır. Eksi Şule ile Berna'nın yan yana gelme durumu. Şule ile Berna'yı az önce yaptık zaten. Bir kişi olarak alacağız. Yanına 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyi daha koyduk. Şimdi bu kısım ne oldu? Toplamda bunu bir sayarsak 7 kişi oldu burası. 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. O zaman bu işlemde 8 faktöriyel eksi 7 faktöriyel çarpı 2. 2 faktöriyel 2 olduğu için. Şimdi burada biraz daha düzenleyelim. Biz bunu 8 tane 7 faktöriyel olarak yazabiliriz. Ve bu sonucu 7 faktöriyel parantezine alırsak 8 eksi 2. Bu da ne yapar? 6 tane 7 faktöriyel yapar sonucumuzu sevgili gençler. Şimdi devam edelim.
<clears throat> Gelelim dönel permütasyona. Şimdi dönel permütasyon dediğimiz olay şudur. Yine n tane eleman sıralanacak. Ama burada yatay bir sıra boyunca değil de çember etrafında, yuvarlak masa etrafında sıralanacak gençler. En farklı elemanın çember etrafında sıralanmasıdır. Ya da yuvarlak masa, en farklı kişinin yuvarlak masa etrafında sıralanma olayıdır bu. En farklı eleman çember etrafında n-1 faktöriyel kadar farklı biçimde sıralanabilir. Yani mesela atıyorum 8 kişi yuvarlak masa etrafında 8-1'den 7 faktöriyel kadar sıralanır. Hemen örneğimize bakacak olursak 6 kişi yuvarlak masa etrafında kaç farklı biçimde sıralanır? 6 eksi 1 faktöriyel diyeceğiz. Bu da 5 faktöriyel. Bu da ne yapacak sevgili gençler? 120 yapmış olacak. Gelelim tekrarlı permütasyona gençler. Tekrarlı permütasyonda olayımız şu. Şimdi hep permütasyon sorularında hep farklı elemanlar yan yana sıralandı. Bu elemanlardan kimisi özdeş olursa onların yer değiştirmesi önemsiz olacaktır. Orada da tekrarlı permütasyon devreye giriyor. N elemanın A tanesi özdeş, B tanesi özdeş ise bu n tane eleman yatay bir sıra boyunca tabii n faktöriyel bölü A faktöriyel çarpı B faktöriyel farklı biçimde sıralanır. Mesela ne diyelim? Atıyorum Mahmut kelimesinin harfleri kullanılarak anlamlı ya da anlamsız 6 harfli kaç farklı kelime yazılabilir dediğimizde toplamda bunların yerini değiştireceğiz biz, öyle değil mi burada? Toplamda 6 harflimiz var. 6 faktöriyel bölü. Bakın özdeş olanları sayıyorum. M'den kaç tane var? 2 tane var. Bunlar birbirini tekrarlıyor çünkü 2 faktöriyel. Başka tekrarlayan var mı? Hayır yok. 6 faktöriyel 720 yapar. 2 faktöriyel 2, bu da ne yaptı? 360 yaptı sevgili gençler. Hemen sıradaki örneğimize bakalım. Matematik kelimesindeki harfler kullanılarak 9 harfli anlamlı ya da anlamsız kaç farklı kelime yazılabilir diyor. Şimdi burada şu var gençler, size kaç tane anlamlı kelime yazılabilir demez. Öyle bir şey sorma şansı yok. Anlamlı ya da anlamsız diyecek mecburen. Şimdi 9 tane harfimiz var. 9 faktöriyel bölü. Şimdi tekrar edenlere bakacağız. Kaç tane M var? 2 tane M var. 2 faktöriyel. A'dan bakıyorum. 2 tane A var. 2 faktöriyel. Sonra T'den 2 tane var bakın. 2 faktöriyel. Başka tekrar eden var mı diye bakıyorum. Hayır yok. Şimdi 9 faktöriyeli biz 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel diye yazarsak bölü 2 çarpı 2 çarpı 2 değil mi aşağısı bunlar? Şimdi 2 çarpı 2 çarpı 2 8 yapacağı için bu 8 gidecek. Sonucumuzda 9 tane 7 faktöriyel çıkacaktır gençler.
Evet gençler, sıradaki sorumuz kaliteli bir soru. Birçok kaliteli yayında karşınıza çıkacak soru kalıplarından. Şimdi diyor ki 7 basamaklı bir sayımız var burada. Rakamları kullanılarak 7 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılır diyor. Şimdi önce ne yapacağız? Burada bir tekrarlı permütasyonumuz var, öyle değil mi? Kaç farklı şekilde bunlar arasında yer değiştirerek toplamda kaç tane sayı elde edebiliyoruz ona bir bakalım. 7 faktöriyel bölü tekrarlı permütasyon. Niye? Bunlar özdeş çünkü. 3 tane 4 var. 3 faktöriyel çarpı 2 tane 0 var. 2 faktöriyel çarpı 2 tane 1 var. 2 faktöriyel. Şimdi bu yazabileceğimiz tüm durumlar. Ama 7 basamaklı doğal sayı dediği için ne yapmamız gerekiyor? Sıfırların en solda olmaması gerekiyor, öyle değil mi? Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı bir sayıda burası ne olamaz? 0 olamaz gençler. O yüzden şöyle bir mantık uygulayacağız burada. Toplamda 7 tane rakamın 2 tanesi 0, öyle değil mi? Yazılacak bu tüm sayıların 2 bölü 7 tanesinde 0 en solda olur. 5 bölü 7 tanesinde 0 en solda olmaz. Bize ne lazım? Solda olmadıkları lazım 7 basamaklı sayı olabilmesi için. O yüzden 5 bölü 7 ile de çarpıyoruz bunu. Sonra düzenleyelim bunu. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Bu 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel çarpı 5 bölü 7. Şimdi bu 7 bunu götürdü. 3 kere 2 6'yı götürdü. 2 kere 2 4'ü götürdü. Ne kaldı elimizde bizim? 15, 30, 5 ile çarptık. 150 tane sayı yazabildik. Bu şekilde gençler. Geçelim sıradaki örneğimize. Şimdi sıradaki örneğimizde birçok yayında olan soru kalıbından. Şimdi A, B, C noktaları var. A noktasında bir kişi varmış. A'dan C'ye gitmek isteyen bir kişi B'ye uğramak şartıyla A'dan C'ye kaç farklı biçimde gider? Tabi burada en kısa yoldan kaç farklı biçimde gider şeklinde soracak. B'ye uğramak şartıyla diyor. Şimdi o zaman biz bu kişiyi önce A'dan B'ye, sonra mecburen B'den C'ye götüreceğiz gençler. Şimdi A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidebiliriz? Bunu yaparken şuraya dikkat edin gençler, uygulayacağımız yönteme. Başlangıç noktamız A. Başlangıç noktamızdaki satır ve sütundaki yolları görmezden geliyoruz. Kalan yolları sayıyorum. Nasıl? 1 yatay, 2 yatay, 3 düşey, 4 düşey. Toplam kaç tane? 4 tane yol saydık burada. Ama yataylar kendi arasında tekrar ediyor 2 tane yatay olduğu için. Düşeyler kendi arasında tekrar ediyor 2 tane düşey olduğu için. Buradan da ne gelecek sonucumuz? 24 bölü 4'ten 6 gelecek. Şimdi B'den C'ye götürelim bunu.
Bunu saymayacağız. Başlangıç noktamız burada C. Bulunduğu yatay ve düşeydeki yolu saymıyoruz. 1, 2, 3 tane düşey yolumuz, bir tane de yatay yolumuz var. Yani toplamda yine 4 yolumuz var gençler. Bunlardan 3'ü düşey olduğu için 3 faktöriyel tekrar ediyor. Bir tanesi yatay olduğu için 1 faktöriyel diyoruz. 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel de 4 yapar gençler. Bu iki sonucu da bunlar bağlantılı olaylar olduğu için çarpacağız. 6 çarpı 4'ten 24 çıkacak gençler. Bu soru kalıbının çözümü özel bir yöntemdir. O yüzden bunu bu şekilde yaparsanız çok rahat edersiniz.